Eğer sözünüz, nişanınız, düğününüz, özel bir gününüz varsa ve oje arıyorsanız size gerçekten çok güzel bir combo göstereceğim. Ben bunu hem sözümde hem de nişanımda kullandım. Protez tırnak yaptırmak istemedim ve tırnaklarımı uzattım. Nişanımın üzerinden dokuz gün geçti ve hala ojelerim duruyor bu arada. Çok güzel bir yansıma var. Ne böyle gümüş ne de gold yansıyor. Gerçekten böyle şampanya gibi. Ben çok beğeniyorum açıkçası bu komboyu. Ben tırnaklarımın altına hep bir kat kalyon mutlaka sürerim. O zaten fix. Üzerine Pastel'in Pure serisinden altı yüz yedi numara. Bu bakın böyle içinde hafif yansımalar barındıran nude bir renk. Çok güzel. Bunu tek olarak sürdüğümde de bayılıyorum. Böyle hani biz jelsi tırnaklar arıyoruz ya, böyle ilk jel yaptırdığımızdaki tırnaklardan onu çok benziyor ama çok daha güzel. Üzerine de bunu sürüyorum. Flormar'ın gerçekten iki serisine bayılıyorum. Birisi Starshine, birisi de Pearl. Pearl'ün özellikle pembeli olanlarına bayılıyorum zaten. Mutlaka bakın derim. Ee, burada kullandığım oje ise otuz bir numarası Starshine. Şöyle görünüyor. Buna eğer tırnağınızı normal olarak sürerseniz daha gold bir yansıması oluyor. Ama böyle ikili bir uyum yaptığımda bu sonucu elde ettim. Bence gerçekten çok güzel.